Ahmet Hamdi Tanpınar, Türk şair ve roman yazarı. Türk edebiyatında eserlerine uğramadan geçilmeyecek bir yazar. bin dokuz yüz bir Şehzadebaşı doğumlu olan Tanpınar, babasının tayinleri dolayısıyla çocukluğunu Ergani, Sinop, Siirt, Kerkük, Antalya ve İstanbul'da geçirdi. on beş yaşındayken annesini kaybetmesi onda derin bir yara bıraktı. Lise çağında şiirlerine hayran olduğu Yahya Kemal'in Darülfünun Edebiyat Şubesi'nde ders verdiğini öğrenince oraya kaydoldu. Erzurum, Konya, Ankara ve İstanbul'da edebiyat öğretmenliği yaptı. kırk üç kırk altı yılları arasındaysa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Maraş Milletvekili olarak bulundu. Şair Yahya Kemal'in büyük bir kinle yazdığı düello mektubunu Yakup Kadri'ye götüren ve masasına atıp giden oydu. Kendiliğinden oluşan bir aydın grubu olan Esafil-i Şark'taki lakabı Kırtipil'di, yani derbeder. Hayatı boyunca hiç evlenmedi ve Kafka ismini verdiği kedisiyle yalnızlığını paylaştı. Kendi deyimiyle hülya adamı olan Tanpınar'ın edebi dünyasının temelleri zaman, rüya, Doğu Batı, İstanbul, musiki ve ironi gibi kelimelerde gizlidir. Saatleri Ayarlama Enstitüsü, saatlerin ayarlarının kaçtığı bir dönemde kaybedilen zamanı yeniden kazanmak için saatleri ayarlamak gibi garip bir işlevi bulunan abes bir kurumu merkeze alır. Doğu ile Batı düşüncesi arasında bocalayan karakterlerin trajedisini ironik dille anlatan eleştirel bir romandır. İmparatorluktan Cumhuriyete geçiş döneminde tüm toplumsal ve kültürel kırılmalara tanık olan yazara göre bu süreçte kendimize özgü yaşama şeklimizi kaybettik ve hayatımız ikiye bölündü. Ama ne tam bir batılı olduk ne de eski kimliğimizi koruyabildik. İşte Tanpınar'ın roman karakterleri bu arada kalmışlığı ve zihinsel parçalanmayı içlerinde taşırlar. Behçet Bey, Mümtaz, Leyla, Hayri İrdal, Sabiha. Saatin kendisi mekan, yürüyüşü zaman, ayarı insandır. Bu da gösterir ki zaman ve mekan insanla mevcuttur. Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün ana motiflerinden biri olan zaman, Huzur romanında teknik olarak karşımıza çıkar. Osmanlı döneminde yetişip Cumhuriyete ulaşan ilk neslin yaşamış oldukları modernleşme ve değer kayıplarıyla iç içe geçen bir aşk romanı olan Huzur, yirmi dört saatlik bir zaman diliminde geçen, geçmiş zamanın izinde geriye dönüşlerle genişleyen Türk Edebiyatı'nda modern romanın olgun örneklerinden biridir. Tanpınar, dört bölüme ayırdığı bu kitabı bir müzik eseri gibi tasarlar. İlk bölüm sıkıntılı, ikincisi neşeli, üçüncüsü melankolik, dördüncüsü ise çok sıkıntılıdır. Sadece müzikle değil, romanın tümünde yaşama belli bir kültür düzeyinden bakan yazar, hikayenin dokusuna mimari, resim, heykel, hat, felsefe ve psikolojiyi dahil ederek bir kültür romanı oluşturur.
Tanpınar'ın eserlerinde İstanbul'un mühim bir yeri vardır. Romanda adeta bir karakter olarak karşımıza çıkan İstanbul, kültürümüzün izlerini barındıran ve onu korumak için direnen tarihi ve tabiatıyla her köşesi özel bir şehirdir. Kitap boyunca Mümtaz karakteri değişik rotaları takip ederek İstanbul'u karış karış gezer. İstanbul, İstanbul diyordu. İstanbul'u tanımadıkça kendimizi bulamayız. Orhan Pamuk ve Oğuz Atay gibi birçok önemli edebiyatçıyı etkileyen Tanpınar, ancak ölümünden yıllar sonra keşfedilen ve değer bulan bir yazar. bin dokuz yüz altmış iki yılında öldüğünde Rumeli Hisarı'nda Yahya Kemal'in mezarının yanı başına defnedilir. Mezar taşındaysa şu mısralar yazmaktadır. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında.